Claas'a bak sen ya.
Dur belki yanına otururum ya.
Tarla bitti, tarla bitti. Sürdük tarla. Oo. Bu ne lan? John Deere çok büyük gibi sanki. Hadi chat tahminleri alalım. Sizce Claas mı alır John Deere mi?
Gerçekten
Hadi bakalım.
John Deere bir A
John Deere diyenler 1. John Deere diyenler 1. Claas alır diyenler 2 yazsın.
bu arada
John Deere mi alır Claas mı?
Batman hile yapıyor. Ağırlığını bırakmış mı ne?
Ağırlık destek olur ya.
Bakalım 1 mi çok geliyor 2 mi?
Hadi bir.
John Deere'ciler 1, Claas'çılar 2 yazsın. Herkes yazsın tahminleri. Yazdık mı? Hazır mısın Batman?
Hazırım.
Hile yapma. Çikosay. Çek elini gazdan.
Bir
Çek. Lan dursana.
beklemiyor ki.
Çikosay.
Beklemiyor. Bir, iki, üç.
Claas'a bak sen. Claas'a bak sen. Onu da ittirdi. Vay arkadaş sen neymişsin ya? Claas'ı görüyor musunuz mu? Allah Claas hepsini devirdi. Bir de John Deere daha büyük heybetli duruyor sanki ha.
Ama Nasıl tekerleri daha heybetli.
Claas'a en dişli tekeri almıştım ben ya.
Onda ağırlık da çok ondan herhalde ya.
Olabilir.
Baksana full ağırlık.
Sen de bırak. Sen de bırak ağırlığını.
Ağırlıklar bırakılmıyor bunlara.
Bırakılmıyor ki bunlar. Sabit.
O zaman sen al ağırlığını.
Hangisi daha hızlı?
Son hızı kaç bin? Allah!
Oo! Adam yan gidiyor.
Kafa attı.
Devirdi ama bak John Deere onu. Uçuyoruz mu?
Yüzelim hadi.
Hayda.
Oo,
Yana gitti.
Hayda.
haydi. Yüzelim hadi. Çimelim.
Çıkmaz değil mi buradan?
Çıkmaz.